Galatasaray'da Marcao ve Fenerbahçe'de Vedat Muriqi gösterdikleri performansla Süper Lig'e damga vurdu. İki futbolcunun bu performansı Avrupa devlerinin dikkatini çekti ve transfer iddialarının da ardı arkası kesilmedi. İtalyan gazeteci Lorenzo Di Caprio iki ismin transferiyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Ajans Spor'a konuşan Di Caprio, Marcao ile Fiorentina ve Atalanta kulüplerinin ilgilendiğini belirtti ve ekledi. Marcao'nun İtalya'ya transfer olma ihtimali var. Fiorentina ve Atalanta stoper arıyor. Marcao ile ilgileniyorlar ancak koronavirüsü bu işleri sekteye uğratıyor. Burada bir maddi kayıp var. Bu salgın yüzünden transfer borsası durmuş durumda. Atalanta ve Fiorentina şu anda bir teklif yapamaz. Ancak durum düzeldiğinde dokuz on milyon euro önerebilirler. Bunlar olasılık dahilinde. Burada önemli olan Galatasaray'ın cevabı. Böyle bir durumda çok yüksek ücretlerin önerilmeyeceği kesin. Marcao burada oynamaya sıcak bakıyor. Oyuncunun hayali İtalya'da oynamak. Son olarak Fenerbahçe'nin golcü ismi Vedat Muriqi'ye değinen Di Caprio şunları söyledi. Vedat Muriqi ile Lazio ve Napoli ilgileniyor. Özellikle Lazio'nun radarında olan bir oyuncu. İtalya Ligi onun için çok önemli bir sıçrama tahtası olabilir. Lazio bence ilgi açısından daha ön plana çıkıyor. Lazio Teknik Direktörü Inzaghi'nin aradığı özelliklere sahip bir forvet. Inzaghi uzun boylu ve güçlü bir santrafor arıyor. Napoli, Vedat Muriqi için harekete geçebilir ancak öncelikle Milik takımdan ayrılmalı. Şu an itibariyle onunla daha çok ilgilenen takım Lazio ifadelerini kullandı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.